Evet arkadaşlar, Saba makamında kalıp Fatiha şöyle porto üzerinde göstereceğim inşallah. Başlangıçta istiaze besmeleyi gösterelim. İstiazeyi şöyle yapıyoruz. Sol, do, re, do, si, la, si, do. Yani Euzu billahi mineşşeytanirracim. İstiaze bu şekilde. Çargahta kaldığımız için sesimizi muhafaza ederek do, re, do, si, la, Bismillahirrahmanirrahim veyahut da buradaki bir iki perdesine çıkarak Bismillahirrahmanirrahim yapabiliriz. <clears throat> Fatiha'nın ilk ayeti Sol, do, yine o istazedeki kısım gibi Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ne yaptık? Sol, do, re, do, si, la, si, do. Şimdi ikinci ayetimiz Errahmanirrahim. Mi'yi çıkarsak Errahmanirrahim yapabiliriz. Maliki yevmiddin, yani sol, do, si, la, si, do. İyyâke na'budu kısmı yine do'yu muhafaza, yani çargâh muhafaza ederek İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal kısmı şöyle sol, do yine aynı. İhdina sıratal müstakim. Sol, do, si, la, si, do. Şimdi sıra, do, re, sıratal lezîne en'amte aleyhim. İsterseniz sıratal lezîne en'amte aleyhim, yani do, mi, re, do, si, la gibi. Şimdi re bemolden alarak gayril re, do, si, la, re, do, si, la yapacağız. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Mi'den alırsak gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Mi, re, do, si, la ya da re, do, si, la, ikisini de tercih edebiliriz. Fatiha bu şekilde.